Ben Aziz Nikolaos. dördüncü yüzyılın başlarında Patara'da zengin fakat dindar bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldim. Genç yaşta annemi ve babamı kaybettim. Geriye büyük bir miras kaldı. Ben de bu serveti Tanrı'nın bana bir görevi olarak görüp yoksullara yardım etmeye adadım. Hayatım boyunca kimsenin bilmediği iyilikler yapmayı sevdim. Fakir bir adamın üç kızının çeyizi olmadığı için evlenemeyeceğini duyduğumda geceleri gizlice pencereden altın keseleri bırakarak onların yuva kurmasına yardım ettim. Mira'nın piskoposu seçildim. Roma'nın Hristiyanlara baskı yaptığı dördüncü yüzyılın ilk dönemlerinde zindana atıldım. Fakat inancım hiç sarsılmadı. İnancımız serbest kalınca görevime geri döndüm. üç yüz yirmi beş yılında İznik'te toplanan büyük konsile katıldığım söylenir. Hayatım boyunca adalet, merhamet ve yardımla anıldım. Mira'da ruhumu teslim ettiğimde insanlar beni kutsal bir koruyucu olarak görüyordu. Bugün dünyada Noel Baba olarak tanınan iyilik sembolünün temelinde ben vardım.